안녕.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Jimin'in Suchwita yayınından sonra seni özledim diyerek yazdığı Weverse gönderisinin altına ben de yazan Jungkook bildirimi tehlike çanlarının çalmasına sebep oldu bende. Ne olur açma yayın, kaldıramam dedim ama dinlemedi, bildirim geldi. Bizimle vakit geçirmeye alıştı iyice. Bugün gelme sebebi Suchwita'yı henüz izlememiş. Bu bölümde Jimin abisinin olduğunu duymuş ve bizimle izlemeye gelmiş. Öncesinde Heize'nin Still With You cover'ını dinleyip sonra Suchwita'yı seyredeceğiz dedi. Televizyon izleyişine bakın. Çekimlerdeki kişiyle bu kişi aynı mı şimdi? Bol bol güldü, yorumlar yaptı kuzum. Abilerini yıldız gözleriyle izlemeden önce çekimler hakkında konuştu. Calvin Klein içerikleri tam olarak yayınlanmadığı için kısaca bahsetti.
Yeah, Calvin Klein. 예, 하게 됐어요.
Birçok önemli şeyden bahsetti zaten. Hayır, o seksi videodan nasıl da bebiş bebiş bahsediyor anlamıyorum. Diyor ki işbirliği hakkında. Ne zaman böyle şeyler yapsam istediğim şeyleri yapmak istiyorum. Gerçekten istediğim bir şey. İlk Calvin Klein bana ulaştı ve video yayınlandığı için şu anda bundan bahsedebilirim değil mi? Ama gerçekten Calvin'i seviyorum. Videoya bakınca kot giydiğimi görüyorsunuz değil mi? İlk deneyişimdi ve cidden beğendim dedi. Biz de beğendik valla. Marka elçiliği, modellik gibi şeyler yaparken bireysel olarak çalışıp firmayı da düşünmesi gerekiyormuş. Aynı zamanda gerçekten kullandığı ve sahip olmak için para ödediği şeylerle işbirliği yapmak istiyormuş. Bu yüzden Calvin'den gelen teklifi kabul etmiş. İç çamaşırıma gerçekten bakarsanız bende sadece Calvin Klein var dedi. Biliyoruz yavrum, birçok defa gözümüze soktun zaten. Biz boşuna mı o kadar totem yaptık? Kesin biz çok istiyoruz diye de kabul etmişsindir sen. Diyor ki size tüm çamaşırlarımın Calvin Klein olduğunu gösterebilirim. Ama bu biraz şey olurdu biliyorsunuz. Göster yavrum, sizi bizi mi kaldı bu işin? Anlayacağınız Calvin JK'ye teklife gitmiş. JK de kendi kullandığı ve sevdiği bir marka olduğu için ve güvenle önerebileceği için teklifi kabul etmiş. İşte ününü sadece iyi şeylere kullanan gerçek bir sanatçı. Yalnız Jungkook yayında Calvin Klein elçisi olduğunu resmen duyurdu ki daha Calvin herhangi bir duyuru yapmadı. Sadece video geldi. Bayılıyorum bu çocuğa. Ayrıca dedi ki ben de çok sıra dışıyım. Video yayınlanınca ben biraz utanacağım sanırım ama bence hepinizin çok beğeneceğini tahmin ediyorum. Biz şimdiden bayıldık oğlum, çokça ilgi göstereceğimizden şüphen olmasın. Ben söylemlerinden öyle büyük bir çıplaklık çekimi yapmadığı varsayımını çıkardım. Sadece kaslı göğsünü göreceğiz gibi ama JK'ye bu gibi durumlarda güven olmadığını artık öğrendik. Yarın resimler gelince ne olacak göreceğiz. Yayının sonunda uykusu olmasına rağmen bizimle müzik dinlemeye başlayan, inatla yayını kapatmayan Jungkook, Balım uykum geldi yazan fana uykuluysan uyu diye cevap verdi. Ulan nasıl uyuyalım sen varken? Bir fan da işe gitmesine az kaldığını söyleyince ona da seni işe bırakayım mı dedi. Hiç ayarı yok bu çocuğun. Set Me Free dinledi ve bu şarkı onun favorisiymiş. Tam onlukmuş. Konuş konuş bitmeyen bir yayındı yine. Yayını aniden canım çalışmak istedi, işe gideceğim diye bitirdi. Sabahın bu saatinde ne işi? Ne işler karıştırıyorsun yine acaba? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum iyikilerim. Sizi morluyorum.